Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere İyi Yumurta kitabını okuyacağım. Ah selam. Ben de tam bu kediyi kurtarıyordum. Neden biliyor musun? Çünkü ben iyi bir yumurtayım. Çok iyi bir yumurta. Bu doğru. Bir sürü iyi şey yaparım. Mesela alışveriş torbalarını taşırım. Çiçeklerini sularım. Arabanın lastiklerini değiştiririm. Evini boyarım. İhtiyacın olduğunda bil ki yardıma hazırım. Hep iyi bir yumurta oldum ben. Kendimi bildim bileli. Pazardaki ilk günlerimden beri. Geri dönüştürülmüş bir çatının altında on iki yumurta yuvarlanıp gidiyorduk. Yumu, Yumi, Yuma, bir de Yumo vardı. Sonra Kab, Kabu, Kabo ve Kabi. Bir de Yumur'la Umur ve diğer Umur. Diğer on bir yumurta hiç de uslu değillerdi. Onlar pek de iyi sayılmazlardı. Uyku vaktine aldırış etmezlerdi. Sadece şekerli kahvaltılık gevrek yerlerdi. Durduk yere bağırıp tepinir, sebepsiz yere ağlarlardı. Eşyalarını kırarlardı. Hem de bile isteye. Bu sırada ben ortalığı çekip çevirmek üzere kolları sıvadım. Onları kötü davranışlarından vazgeçirmeye çalıştım. Huzuru korumak için elimden geleni yaptım. Çünkü ben iyi bir yumurtayım. Çok iyi bir yumurta. Gerçi bu kimsenin umurunda değil gibiydi. Her gece pestilim çıkıyordu. Başım çatlıyordu. Sonra bir sabah olanlar oldu. Kabuğumda çatlaklar fark ettim. Eyvah, her yerdelerdi.
Doktorum bunların hep kendimi zorladığım için olduğunu söyledi. Herkes benim kadar iyi olsun diye uğraştığım için. Gerçekten de çatlıyordum. Bir şeyler değişmeliydi. Bıkıp usanmıştım artık. Yumu, Yumi, Yuma, Yumo, Kap, Kabu, Kabo, Kabi, Yumur, Umur ve diğer Umur'a aralarından ayrılacağımı söyledim. Kötü yumurtalarla dolu bir kutudaki tek iyi yumurta ben olamam dedim. Vıdı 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 diye cevap verdiler. O gece oradan ayrıldım. Şehir şehir gezdim. Saatler günlere, günler haftalara dönüştü. Zaman kavramını yitirdim. Yapayalnızdım. Dışarıda, yolda, yıldızların altındayken kendime ve kendi ihtiyaçlarıma odaklanmaya çalıştım. Yürüyüş yaptım, kitap okudum, nehirde süzüldüm, günlük tuttum. Kendimle baş başa kaldım. Nefes aldım, nefes verdim. Hatta resim yapmaya başladım. İlk defa kendime zaman ayırdım. Bil bakalım ne oldu? Yavaş yavaş kabuğumdaki çatlaklar iyileşmeye başladı. Artık başım çatlamıyordu. Kendime gelmeye başlamıştım. Bunun üzerine büyük bir karar aldım. Eski karton kutuma, arkadaşlarımın yanına dönüyorum. Hem burada kendimi biraz yalnız hissediyorum. Bu kez ne yapmam gerektiğini iyi biliyorum. Bundan böyle çok endişelenmemeye çalışacağım. Yumurta arkadaşlarıma iyi davranırken kendime de iyi davranacağım. Hadi bakalım. Herkes beni özlemiş. Tabii ben de onları özlemişim. Merhaba Yumu, selam Yumi. Hey Yuma. Selam sana Yumo. Naber Kap? Merhaba Kabu. Selam Kabo. Hey Kabi. İyi günler Yumur. Ne yapıyorsun Umur? Nasıl gidiyor diğer Umur?
Tabii ara sıra birileri biraz yaramazlık yapabiliyor. Ama eskisi gibi değil. Şunun farkına vardım. Diğer yumurtalar mükemmel değil. Ben de mükemmel olmak zorunda değilim. Ve bundan memnunum. Evet, eski ekip tekrar bir arada. Yine on ikimiz yan yanayız. Evde olmak gibisi yok. Evet arkadaşlar, bir kitabımızın daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.